Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda bambaşka bir farklı bir konuğum var. Gördüğünüz gibi aslında station wagon'a kaçan biraz da böyle C hatchback segmentinde var olan bir model. Skoda'nın Scala versiyonundan bahsediyoruz. Scala modelinden bahsediyoruz. Aslında bu model daha doğrusu geçmişe baktığımızda Skoda Rapid'in devamı niteliğinde. Hani Rapid Spaceback vardı hatırlarsınız. Onun devamı niteliğinde olsa da segmentine göre baktığımızda hani bulunduğu alanda çok bir rakibi yok. O yüzden şansı çok yüksek. Özellikle bu 1.5 litrelik motor seçeneğiyle, bu 1.5 litrelik ve 150 beygirlik motor seçeneğiyle biraz daha böyle sportif station arayanlar için iyi bir seçenek olabilir. Verileri de falan oldukça iyi. Şimdi gelin hep birlikte önce bir otomobil inceleyelim. Sonrasında size bütün teknik verileri, teknik detayları aktardım. 1 litrelik motorla 1.5 litrelik motor arasında ne fark var? 115 beygirle 150 beygir arasında ne fark var? Verimlilikler nasıl? Tüketimler nasıl? Bu videoda hepsini tek tek duyacaksınız, izleyeceksiniz. Şimdi gelin en başta bu Monte Carlo versiyonun Elite, Premium ve Monte Carlo olarak 3 versiyona satılıyor. Bizde konuk olan bu Monte Carlo versiyonunda neler var? Size hepsini tek tek anlatmaya çalışayım. Otomobile aslında tasarımsal olarak detaylarına baktığımızda ilk başta bizim dikkatimizi çeken özelliklerden biri bu LED farlar arkadaşlar. Görüyorsunuz Scala'nın Monte Carlo versiyonunda biraz daha böyle çift alanlı kullanılmış full matrix farlar arkadaşlar. Diğer seçeneklerde mesela Premium'a bir paket alta indiğinizde bu full matrix farları göremiyorsunuz. Daha çok piyano black detaylarının yer aldığı burada, şurada. Hani biraz da böyle sis farlarını falan da buraya almışlar. 3 bölgeli. Biraz da böyle değişik bir tasarım olmuş. Özellikle ön yüzde de ortada bir çarpışma radarını koymuşlar ve görüyorsunuz burada da piyano black detaylarının yer aldığını. Orta taraf yani premium versiyonunda biraz daha böyle metal bir çerçeve varken burada tamamen piyano black bir kaplamayla otomobilin ön yüzü şekillendirilmiş. Daha mı sportif durmuş? Evet, bu otomobile daha çok yakışmış diyebiliriz. Alt tarafta yer alan dodiklere varana kadar otomobil aslında rengiyle de tam bir uyum halinde olmuş. Kaslı gövde yapısından vazgeçilmemiş ve bu versiyonu özel olarak siyah bir cam karartılmış arka camlardan tutun da şurada görüyor musunuz? Bak şurada bir detay var, Monte Carlo detayı. O detay aslında otomobilin biraz daha böyle farklı bir versiyon olduğunu anlatıyor. Hemen jantlardan başlayayım. 18 inçlik bir jant seçeneği kullanılıyor Monte Carlo'da ve yanakları biraz daha ince, 45 yanak kullanılmış. Diğer versiyonları tercih ettiğinizde mesela Elite ve Premium'un mesela 1 litrelik versiyonları tercih ettiğinizde, hatta hani 1.5 litre de gerek yok. Hani 1 litrelik 1.5 litrelik versiyonları tercih ettiğinizde Monte Carlo olmayan 16 inç jantlar geliyor ve onda yanaklar biraz daha kalın, 55 inç, 55'lik yanakların olduğunu görüyoruz. Hemen şurada bir Monte Carlo yazımız var. İlk araçla ilgili en büyük detayı buradan alıyorsunuz. Siyah piyano black kaplama, siyah piyano black kaplama yine camlarda ve aşağıda da eteklerde şu siyah piyano black kaplama otomobilin Monte Carlo olduğunun hissini size verebiliyor. Arka tarafa geleyim hemen. Arka tarafta da birkaç detayımız var. Arka tarafta stoplar biraz daha böyle karartılmış şekilde görüyorsunuz. Biraz daha böyle çizgisel tasarımsal detayları yer alıyor.
Eğer normal bir versiyon alsaydınız şu Skoda yazısı, şu Scala yazısı siyah değil, biraz daha böyle metalik renkli olacaktı, açık renkli olacaktı. Ama bir Monte Carlo'ya sahip olduğunuz için bu şekilde arka tarafta bir tasarım yapmışlar. Aşağılara doğru indikçe hani geri vites lambasından tutun da kedi gözlerine kadar yer alıyor. Piyano bilek siyah kaplamaların arka tarafta da devam ettiğini görüyoruz. Buradaki en büyük özelliklerden biri normalde bu otomobilin bagaj kapağı tüm versiyonlarda manuel ama Monte Carlo versiyonunu aldığınızda elektrikli açılabilir bir bagaj kapağı yer alıyor. Bagaj kapağını açmışken hemen içeriden bahsedelim. 467 litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Koltukları yatırdığınız andan itibaren 1400 litrelerin üzerine çıkıyor. Böyle geniş geniş karşılıklı kancalarımız var otomobilde. Yükleme eşiği aşağıda, o yüzden birkaç valizi üst üste koyabiliyorsunuz. Hemen altında da bir yedek lastiğimiz var. Son dönemlerde artık birçok marka yedek lastik yerine tamir kiti veriyor. Bunda yedek lastik olması bir avantaj olmuş diyebilirim. Ön tarafa geçmeden hemen arka taraftan başlayacağım önce. Arka tarafa ilk kez oturacağım. Bu araç daha bana sıfır geldi. Burayı kim pisletmiş bilmiyorum. Bakın paspaslarda ayak izi bile yok. İçeride böyle şimdi binmeden önce kapı içlerine bakacağım. Kullanılan malzemeler arka tarafta daha çok sert plastik malzemeler. Şuralara doğru indikçe biraz karbon görünüm verilip biraz da böyle yumuşatılmış malzeme tipi. Şurada kırmızı detaylarımız var. Ambiyans ışığı değil. Ön tarafta da zaten aynı şekilde kırmızı detay var. Tam bir ambiyans ışığı diyemeyiz. Burada hoparlörlerimiz var. Koltukların yapısı da zaten bu versiyon Monte Carlo versiyonu aldığınız için biraz daha böyle hani renkli gelebiliyor. Biraz daha böyle sportif gelebiliyor. Arka koltuklarda bile görüyor musunuz? Şöyle yan destekleri var neredeyse diyebilirim. Hemen içeri oturacağım. Oturur oturmaz içeride sportif bir koltuk tasarımı görüyorum ön tarafta. Geleceğim şimdi oraya, orayı anlatacağım. Ama arka tarafta yaşam alanı oldukça yerinde diyebilirim. Oldukça iyi diyebilirim. Hemen diz mesafemden bahsedeyim. Ya neredeyse şöyle ayaklarımı geri çektiğimde bir karışlık diz mesafem var. Ayaklarımı ileri ittiğimde bir karışlık diz mesafem var. Koltuk bana göre ayarlı. 1.78 boyundayım. Ve sunmuş olduğu özellikler arka tarafta özellikle 3 kişi rahat seyahat edemez. 2 kişilik bir alan var. Çünkü şu orta tarafta koskocaman bir şaft tüneli var arkadaşlar. Bu yüzden ortada oturan kişi biraz zor oturuyor. Ayaklarını sağa ve sola açacak ya da dizlerini ağzına kadar getirecek diyebilirim. İklimlendirme arka tarafta zaten ön taraftan yönetiliyor. 2 tane USB çıkışına yer verilmiş, Type-C çıkışına yer verilmiş. Tamamıyla telefon şarj etmek için. Önde de bazı çıkışlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Koltuk arkalarında hem telefon koymaya hem de eşyalar koymaya minik cepler var. Baş mesafesi de oldukça yerinde. Hani baş mesafesine de bakacak olursak tavan açık, tavanın perdesi açık daha doğrusu. Bir karışta baş mesafesi var. Tavanın perdesi kapalı olduğunda da şuraya kadar gelse zaten yine 4 parmak falan bir baş mesafesi oluyor. O yüzden baş mesafesi de yerinde diyebilirim. Ortada bir kol dayamamız var.
Bu versiyonlarda bu sınıfta aslında görmeye çok alışık olmadığımız bir kol dayama diyebiliriz. İki tane bardaklığı var. Başka da bir şey yok. Hemen ön tarafa geçeceğiz. Ön tarafta da bizi güzel bir alan bekliyor. Ön tarafa geçmeden önce yine hemen kapı işlerinden başlayalım. Yumuşak malzeme bakın. Burada arka tarafa göre daha yumuşak malzemeler kullanılmış arkadaşlar. Burası yine sertleşmiş. Yine burada yumuşak malzemelerin yer aldığını görüyoruz. Burada geniş bir alanımız var. Bakın ben cüzdanımı koymuşum, gözlük kabımı koymuşum, şişe suyu rahatla koymuşum. Arka bagaj kapağını buradan da zaten tek tuş yardımıyla açabiliyoruz. Aynı zamanda tek tuş yardımıyla da geri çektiğimizde kapatabiliyoruz. İçeride koltukların yapısına bakacağım. Şimdi ön taraftan biraz göstermiştim. Görmüş olduğunuz üzere koltuklar ön tarafta bu Monte Carlo versiyonuyla birlikte böyle biraz daha sportif. Yan dayanakları görüyor musunuz? Yani bel desteklerini falan oldukça yerinde, renkleri falan oldukça yerinde, tasarımı da iyi diyebilirim ama manuel. Bunun premium versiyonunu alırsanız muhtemelen otomatikti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir aynı zamanda manuel bel desteği de var. Sol koltukta yine aynı şekilde ama tasarımsal olarak, sürüş pozisyonu olarak benim beğenimi kazandı. Sadece Monte Carlo'yu aldığınızda şurada görmüş olduğunuz üzere Monte Carlo detayını zaten görüyorsunuz. 3 kollu direksiyon simidi geliyor. Normalde 2 kollu direksiyon simidi. Burada daha büyük bir ekran var. Diğer versiyonlara göre böyle daha böyle dijital bir ekran var. Hemen hemen 10.25 inç büyüklüğünde falandı yanlış hatırlamıyorsam. Yani ekran şuraya kadar, sadece şuralar biraz daha böyle. Aslında buralar da dijital sayılır yani. Buraları da dijitalden saymak lazım. 10.25 inç'e üstünde diyebiliriz. Çeşitli tabii detayları görebiliyorsunuz ekran üzerinden. Aldığımdan beri daha doğrusu 45 kilometre mesafe gelmişim. Ortalama tüketim 8.9 litre olmuş. Biraz böyle hız denemesi falan yaptık. Otomobili denedik. Zaten bununla ilgili detayları da sürüşte zaten size hepsini tek tek vereceğim. Tüketimden tutun da birçok alanda burada değişik yapıyorsunuz. Bu ekran üzerinden birçok şeyi hani izleyebiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Bu yüzden kullanışlı bir ekran olmuş diyebilirim. Birkaç farklı versiyonu da var. Orta tarafa geleceğim. Orta tarafta da bizi 8 incin üzerinde bir ekran bekliyor arkadaşlar. Dokunmatik hassasiyeti oldukça yüksek. Menüsü falan oldukça güzel. Mesela ses ayarlarından tutun da klima sistemine kadar, sürüş asistanlarına kadar buradan her şeyi manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Yol bilgisayarından tutun da hani yorgunluk algılama sistemi, hassaslığını falan her şeyi var burada. Şu ekranın renkli olması aslında güzel olmuş. Biraz daha kırmızı detaylarının yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Tasarımsal bu Monte Carlo versiyonundan dolayı yumuşak malzeme kullanılmış. Ön göğüste de bu sınıfta pek rastlayamayacağımız bir şey. Ve ön tarafta da şurada biraz daha karbon görünümü verilmiş. Premium versiyonda biraz daha böyle bir Nasıl derler? Hani kadife bir yapı var. Daha çok kirlenmeye müsait diyebilirim ama bu bence daha iyi olmuş. Aşağılara doğru indikçe zaten sert plastik malzemeler başlıyor. Kırmızı detayların burada da yer aldığını görüyoruz. Çift bölgeli bir klimamız var. Hava temizleme sistemi de sahip. İç mekanda havayı da temizleyebiliyor. Vites topuzunun hemen arkasında şurada şöyle göstereceğim. Bir alan var. Burada hem telefon şarj edebiliyorsunuz hem de eşya meşya koyabiliyorsunuz. Kablosuz şarj sistemi de var. İki tane Type-C çıkışımız var. Bildiğimiz Skoda modellerinden tanıdığımız bir vites topuzumuz var. Geri vites kameramız oldukça rahat, net diyebilirim. Birçok modele göre, birçok versiyona göre otomobille ilgili bütün detayları zaten buradan ayarlamak mümkün. Hemen şurada sürüş modlarımız var. Normal, sport ve eco olarak. Bu zaten kendi ayarlarımızın yapıldığı sistem. Eco ile sportu bile karıştırabilirsiniz. Burada harman yapabilirsiniz. Start stop sistemimiz, park sensörümüz, iki tane bardaklığımız. Burada da minik bir kol dayamamız var ve çakmaklık da mevcut. Ve en çok sevmediğim sistemlerden biri de, madem bu kadar makyaj yaptınız, Kamiq'te de aynısını yapmışsınız, bunda da aynısını yapmışsınız. Bari el freni elektronik olsun diyebileyim yani. Elektronik el freni olsa daha iyi olurdu diyebilirim. Saklama alanları falan var. Şöyle ufak tefek şuralarda falan. Far sistemini zaten biliyorsunuz Volkswagen modellerinden tanıdık. Skoda'da zaten ortak marka olduğu için yıllardır kullanıyor. Son olarak böyle bir açılmayan cam tavanımız var. Panoramik cam tavan dedikleri. Şöyle tek tuş yardımıyla sadece perdesi kapanıp açılıyor. Dışarıdan, tasarımdan, iç mekandan detaylar bunlar arkadaşlar. Şimdi size sürüşte biraz detay vereyim. Sürüşle ilgili detayları size aktarmış olayım. Şimdi gelin hep birlikte direksiyona geçelim. Skoda Scala'nın direksiyonuna geçtik. Bu Monte Carlo versiyonu bir kullanacağız. Bu sportif, daha doğrusu biraz daha sportif bir versiyonu kullanmış olacağız. Bu aslında burada kullanılan, bu otomobilde kullanılan 1.5 litrelik motor arkadaşlar aslında çok da yabancı bir motor değil. Hani nereden biliyoruz? Volkswagen grubundan tanıdığımız, bildiğimiz bir motor. Bunu daha önce de, yıllar önce de kullanıyorlardı. Hala kullanıyorlar. Tabii o dönemden bu zamana kadar yıllar geçtikçe çeşitli teknolojiler uygulanarak motorlara daha fazla geliştirildi. Daha farklı tasarım halini almaya başladı. Şimdilerde de 150 beygirlik motor seçeneğiyle Türkiye pazarında kardeş markalarında, kardeş modellerde boy göstermeye başlıyor. Bunu tabii Golf'te de kullanıyorlar. İşte bu sene Scala'da da kullanmaya başlamışlar. Fabia'da da kullandılar. Skoda tarafı Fabia Monte Carlo vardı. Kullanma fırsatımız olmadı ama onda da o motorun kullanıldığını biliyoruz. Skoda'nın bir önceki günkü test konuğum olan Kamiq versiyonunda. Kamiq versiyonunda da artık Monte Carlo adı altında 1.5 150 beygirlik motor seçeneği sunuluyor. 1 litrelik motorla 1.5 litrelik motor arasında aslında çok bir fark yok. Verimlilik olarak çok bir fark yok. Tüketim değerleri hemen hemen aynı diyebiliriz. Tabii 1.5 litrelik bu 150 beygirlik seçenek biraz daha hızlı diyebilirim. Diğer versiyondan hatta böyle bir 2 saniye falan daha hızlı diyebilirim. Şundan bahsedeceğim. Geçmişte aslında bu 1.5 litrelik benzinli motorda verimlilik üzerine kurgulanmıştı. Çünkü 2 silindir kapama teknolojisi vardı. Bu normalde 4 silindirli bir motor. 1 litrelik motor biliyorsunuz 3 silindirli. Bu 4 silindirlik motorda ACT sistemi dedikleri o dönemde 2 silindir kapama olayı vardı. 2 silindiri kapayınca, daha doğrusu nasıl kapanıyor 2 silindir? Hani gaza fazla yükleme yapmadığınız sürece, mesela ayağınızı gazdan falan çektiğiniz sürece, otomobili kendi akışında yolda yürüttüğünüz sürece sistem 4 silindir üzerinden değil de 2 silindir üzerinden çalışıyor. Bunda da o teknoloji hemen hemen var diyebilirim. Hatta var diyebilirim. Bu 2 silindir teknolojisinin kapanmasıyla birlikte de otomobil daha verimli bir sürüş koşuluna sahip olabiliyor. Aslında Scala bana göre Skoda'nın geçmişte, hani hatırlarsınız, Rapid diye bir modeli vardı. İlk başta B sedan olarak geldi. Sonrasında bir station wagon seçeneğiyle birlikte Rapid Spaceback olarak bir versiyon geldi. Skoda Scala da aslında onun bir devamı niteliğinde bana göre. Çünkü boyutlarına baktığımızda, hacimlere baktığımızda aracın uzunluğu olsun, genişliği olsun, bagaj hacmi olsun hemen hemen aynı diyebiliriz. Hatta bagaj hacmi Scala'nın biraz daha büyük olmuş diyebiliriz. Golf'le çok karşılaştırıyorlar. Golf'le şu yüzden çok karşılaştırıyor. Dediğim gibi ikisinde de 1.5 litrelik benzinli motorlar kullanılıyor. Hemen hemen hızlanmalar falan aslında çok farklı değil. Bu biraz daha hafif bir otomobil olduğu için veriler hemen hemen karşılıklı gelebiliyor. Ama dediğim gibi bu arka şasi tarafından daha uzun olduğu için Golf'ten daha büyük bir araç. Yani daha doğrusu uzunluk olarak daha büyük bir araç ve station olmasının etkisi burada yüksek. Şimdi bu 1.5 litrelik bu 150 beygirlik versiyonu hangi seçeneklerde alabiliyorsunuz? Onlardan da bahsedeyim. Otomobil bir kere 3 farklı versiyonla satılıyor. Elite, Premium ve bir de Monte Carlo olarak. Elite'i tercih ederseniz sadece otomatik var, manuel yok bu arada. Elite'i tercih ederseniz, Elite'i tercih ettiğinizde sadece 1.0 yani 1 litrelik, 1000 litrelik, daha sonra 999 cc'lik bir 3 silindirli motorla bu aracı tercih edebiliyorsunuz. Premium'da da yine 3 silindirli motor seçeneği var. Aynı zamanda bu şu an bizde var olan, bizim kullandığımız bu 1.5 litrelik benzinli motoru da yine orada da kullanabiliyorsunuz. Fakat Monte Carlo'ya geçtiğinizde neler değişiyor? Prestige versiyonunda Monte Carlo'ya geçtiğinizde ufak tasarımsal dokunuşlar var arkadaşlar sadece. Ufak bir tefek tasarımsal dokunuşlar var. Bir de şunun da altını çizeyim.
Direksiyon hassasiyeti Monte Carlo'da özellikle spor versiyonlarda, spor sürüşlerde biraz daha farklı ve süspansiyon yapısı da diğer versiyonlara göre, diğer otomobillere göre biraz daha böyle hani sert diyebilirim. Bu da otomobile daha iyi bir yol tutuş performansı sağlıyor. Ama tabii bu sert süspansiyonların şehir içi kullanımında biraz otomobile eksi hane yazabiliyor. Çünkü şehir içinde otomobil böyle deyim yerindeyse otomobilin içinde çok böyle sarsıntılı bir şekilde aracı kullanabiliyorsunuz. Spor koltuklarımız özellikle böyle bel destekleri, yan destekleri oldukça iyi. Tam bir böyle hani sporcu ruhunu veriyor. Şöyle ön tarafa kadar, hani gördüğünüz alana kadar, arka tarafa baktığınızda biraz da artık normal bir klasik bir station wagon'dan çok bir farkı yok diyebilirim. Direksiyon yol konusunda size geri bildirimleri, güzel geri bildirimler sağlıyor. Gaza her bastığınızda aslında otomobil böyle nasıl derler, hani yoldaki böyle en ufak bir cismi bile, özellikle sert süspansiyonların da buna etkisi çok yüksek. Süspansiyonlardan dolayı falan size geri bildirimi yüksek olabiliyor. Viraj performansı yerinde bunların hepsini size göstereceğim. Hepsini anlatacağım. Yakıt tüketimi aslında arkadaşlar sakin kullanımlarda oldukça makul. Yakıt tüketimine girmeden önce aslında otomobilin biraz teknik verilerinden bahsedeyim. Dediğim gibi 150 beygir gücünde 1.5 litrelik benzinli bir motor görev yapıyor bu modelde, bu versiyonda. Aynı zamanda aracın 250 Nm'de torku var arkadaşlar. Bu 150 beygirlik gücü tabi otomobil 5000 devir dakika saatten itibaren vermeye başlıyor. Ve şundan da bahsedeyim. Bakıldığında aslında bir önceki 1 litrelik versiyonla 999 cc'lik versiyonla arada bir hemen hemen 35 beygirlik bir güç farkı var. Onun da torku 200 Nm seviyelerindeydi. Bu 1 litre ile 1.5 litre şimdi size teknik açıdan, teknik fabrika verisine göre karşılaştıra karşılaştıra gideceğiz. Bu aracın maksimum hızı 220 km ve 1 litrelik versiyonu alırsanız maksimum hızınız 200 km olacak. 0-100 km hızlanması da bunun 8.2 saniye arkadaşlar. Versiyonun aracın 1 litrelik versiyonunda da hızlanması 10.2 saniye seviyelerinde, yani bu 150 beygirlik versiyon 1 litrelik versiyondan 2 saniye daha hızlı diyebilirim. Yakıt tüketimi konusunda da oldukça makul, oldukça yani iyi diyebilirim aslında bu güçteki bir otomobil için, bu güçteki bir araç için. Aracın ortalama yakıt tüketimi 5.6 litre seviyelerinde. 1 litrelik versiyonu aldığınızda da ortalama tüketim 5.4 litre seviyelerinde oluyor. Yani 0.2 litrelik bir fark var diyebilirim. Tabii ağırlık dengesine de baktığımızda bu otomobil 1271 kilo. 1 litrelik versiyon aslında tam tersi daha ağır bundan arkadaşlar. 1 litrelik versiyon da 1271 kilo ağırlığında. Yani bundan hemen hemen 35-36 kilo, 38 kiloya yakın, 40 kiloya yakın daha fazla bir ağırlığı var diyebilirim. Otomobil bir dizi teknolojiyle birlikte geliyor arkadaşlar. Bu otomobili satın aldığınızda Bahsetmek gerekirse şimdi burada bir şey teknolojisi var. Çarpışma önleme sistemi teknolojisi var. Bunda da yer vermişler. Hız sabitleme olayı var. Adaptif hız kontrol sistemini yani aslında otomobilde çok yer vermemişler anladığım kadarıyla. Çünkü mesela şimdi sol taraftan bir kamyon arkasına gidiyorum. 115'e sabitledim mesela otomobili. Şerit takip asistanı güzel çalışıyor ama dediğim gibi adaptif cruise kontrol yok. Sadece hız sabitleme sistemi var. Bunu da bildiğimiz üzere Volkswagen'in yıllardan beri kullandığı şu kol üzerinden hız sistemini açıp kapayabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu kolun altına yer alan menüden de zaten şurada hız uyarısı sistemleri falan ayarlayabiliyorsunuz. 3 farklı sürüş modumuz var. Spor, Eco ve normal olarak. Şimdi Eco modda gidiyorum. Eco modda giderken bir de bir yakıt tüketiminden bahsedeyim fabrika verisinin dışında. Ben bu otomobili şehir içinde böyle sakin kullanımlarda E5 şartlarında falan ama trafiğe hiç girmeden onu söyleyeyim. Hemen hemen 5,5 litrelere kadar yani yakıt tüketimini gördüm. 5,5-6 litre seviyelerine kadar yakıt tüketimi inebiliyor aşağılara doğru. Otomobili biraz daha böyle şehir içinde kullanmaya başladığınızda mesela az önce şehir içinden geldim Kuzey Otobanı'na yaklaşık bir 30-35 kilometrelik yol geldim. Bu 35 kilometrelik yolda gördüğünüz üzere benim ortalama tüketimim şu an 8.4 litre seviyelerinde olmuş. Yani bu tüketim değerlerine aslında baktığımızda otomobilin hani verileri çok da yerinde diyebiliriz. Sürüş modlarımız var dedik. Spor, Eco ve normal olarak. Hem bir yalıtım hem de motor yalıtımına bir bakacağız. 1.5 litrelik motorun da etkisine bakacağız. Şu an bir virajdayım. Viraj performansı konusunda da yani direksiyonu çevirince otomobil aslında istediğiniz yöne doğru gidiyor. O tarafta çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Mesela şu an yani tam gaz böyle gaza bastığımda hani rahatlıkla şu virajı hani hiçbir zorluk çekmeden böyle hafif bir viraj çünkü biraz daha böyle bir sert viraj olsa hani bu kadar rahatlıkla dönemem muhtemelen, dönebiliyorsunuz. Yüksek hızlarda özellikle 150'den sonraki hızlarda yalıtım konusunda biraz yani sorun yaşayabiliyorsunuz. Şöyle ki hani yalıtım konusunda sorun yaşıyorsunuz dediğim, yol sesi biraz daha fazla içeri gelmeye başlıyor. Bir de rüzgar sesi çok hafif içeri gelmeye başlıyor. Tabii bu hızlara çıktığınızda birçok otomobil zaten size aynı ses performansını sunacaktır diye tahmin ediyorum. Eco modda falan kullandığınızda biraz daha böyle yumuşak kullanımlar yaptığınızda da otomobil size gerekli geri bildirim zaten verecektir. Hani düşük hızlarda zaten otomobilin kullanımı oldukça sessiz diyebilirim. Şimdi mesela hem spor moddayım hem şanzımanı da spor konuma getirdim.
Böyle bir hızlanmaya falan baktığımızda, dip gaz yaptığımızda hani otomobil hızlanmaktan hiç geri çekilmiyor. Hiç çekinmiyor yani. Gaza bastığınız andan itibaren otomobil böyle gitmeye başlıyor, gitmeye çalışıyor. Ama tabii 150 beygiri gücünü hani hem ağırlıktan dolayı hem de bu tasarımdan dolayı bazı modellere göre tam hissetmeyebilirsiniz. Kamiq'te bunun daha az hissedeceksiniz. Çünkü bir SUV model, yerden yüksek bir modelden bahsediyoruz. Biraz daha böyle bir hatchback yapısında bir otomobil olsaydı, daha kısa falan olsaydı mesela 150 beygiri biraz daha böyle iyi ve rahatlıkla hissedebilirdiniz diyebilirim. Şimdi spor moddayım. Şanzımanım da spor modda. Bu aracın hızlanması arkadaşlar 0-100 km hızlanması saatte 8.2 saniye. Bakalım biz kaç saniyede 100 km hıza ulaşacağız. 3, 2, 1. Dip gaz bastım. Aldı, biraz geç aldı. 90, 100. Muhtemelen ben de 8 saniye seviyelerinde bu hızlara ulaştığımı düşünüyorum. Tekrar normal moda geçelim. Hatta direkt eco moda geçelim. Bu otomobili almak istediğinizde bu aracın fiyatı 1.8 milyon lira arkadaşlar. Ama bu fiyatın yarısı neredeyse vergi. Bir sonraki haftada yeni videolarda, yeni otomobillerde, yeni versiyonlarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz, merak ettiğiniz varsa yorumlarda sorarsanız sevinirim. Şimdiden hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.